Merhabalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sekiz Eylül Salı, akşam sekiz yirmi geçiyor. Bu videoda sizlerle beraber gümüşü ons ve gram bazında değerlendireceğiz. Evet, gümüşte trend ne yönde diye en son analiz paylaşmıştık. Bu analizde gümüş için biraz daha beklemek konusunda sizlere görüşlerimi paylaşmıştım. Yükseliş hareketinin başlayabileceği noktanın dokuz Eylül tarihi olabileceğinden bahsetmiştim. E, açıkçası kırılım bekliyorum demiştim. Çok acele etmem biliyorsunuz ben e, bu konularda. E, kırılım görmeden e, çok fazla bir yön vermek istemiyorum ama bir tık da olsa yukarı doğru hareketin biraz daha yakın olduğunu dünkü analizde paylaşmıştım. Hem altında da bu hareket vardı hem de gümüşte de aslında aynı benzer hareketler vardı. Şimdi bugünkü durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Sabah saatlerinde de sizlere e, kritik değerleri paylaşmıştım. Ee, orada ons altında sonradan düzeltmiştim bin dokuz yüz otuz üç, gram altında dört yüz altmış üç, ons gümüşte yirmi altı nokta dokuz, gram gümüşte ise altı kırk bir seviyesinin önemli olduğunu anlatmıştık. Bu seviyelerin üzerine çıkarsa e, yükseliş tarafına geçebileceğimizi anlatmıştık. Ve arkadaşlar şimdi günlük bazda ilk olarak onstan başlamak istiyorum. Onstan başladığımızda şu an yirmi altı nokta dokuz. Ben bu analizi e, yapmadan önce yaklaşık e, otuz dokuz dakika önce yirmi altı nokta dokuz zorlaması yapması lazım ki silkelip yukarı doğru gitmek istiyorsa diye gümüş. O zaman yirmi altı nokta altı veya yedi idi. Ondan sonra yaklaşık otuz dakika sonra arkadaşlar yirmi altı nokta dokuz hareketi geldi. Neden böyle düşündüm derseniz altın yukarı doğru bir hareket yaptı. Bundan bir iki saat önce ben gümüşün de bunu takip edeceğini tahmin ettiğim için gümüş de bu hareketi yaptı. Bakın bir saatlik grafiği açıyorum. Bakın görüyor musunuz hareketi? yirmi altı nokta birlerden beş saatinden yedi saatine yirmi altı nokta dokuzlara kadar yükselmiş. yirmi altı nokta dokuz yüz üçleri görmüş. Yani e, bu da kendisine gelmiş, silkelenmiş e, manasına geliyor. Peki yükseliş başladı mı arkadaşlar? E, onun için dokuz Eylül tarihinin e, bir kırılma olabileceğini, e, kırılmadan kastın ne derseniz hocam diye soranlar için de e, şöyle bir düşüş trendinde olduğunu zaten biliyorsunuz. yirmi sekiz nokta beşlerden itibaren düşüş trendine girdiğimizi daha önceki videolarda anlatmıştık. Ve aşağı doğru bir düşüş olmuştu. yirmi altı nokta ikilerde bir desteğimizin olduğunu, yirmi beş nokta dokuzlarda da bir desteğimizin olduğunu söylemiştik. yirmi beş nokta sekizlerden bugün e, düşüş görse de bakın e, tuzak yaptılar aslında. Aşağı doğru hareket, e, bakın bir saatlik grafiği açtığımızda bakın şuralardan yirmi altı nokta dokuzlardan nasıl silkelediler, aşağı doğru düşürdüler. Buradan da mallarını aldılar, tekrardan yukarı çıkarıyorlar. Belki buradan tekrar aşağı vururlar mı o ayrı konu ama yani e, insanları terse yatırmak için büyük para babaları, yatırımcılar her şeyi yapıyor. O yüzden dikkatli olmanızda yarar var.
dokuz Eylül tarihinde bir kırılım olacağı konusuna geri dönecek olursak, dediğim gibi aşağı doğru bir trend içerisinde olduğumuz için yukarı doğru e, hareketin olma olasılığının e, indikatörlerle birleştirdiğimde yukarı doğru bir hareket başlangıcının olabileceğinden dolayı bir tık daha yükseliş tarafına daha yakın olduğumuzda e, kanaat getirmiştim. O yüzden e, birazcık daha olsa yukarı doğru eğilimin olduğunu size söyleyebilirim. Ama şu an e, altın birazcık daha önden gidiyor ama e, gümüş bakın e, benim kritik seviyem var sabah verdiğim gibi e, yirmi altı nokta dokuzda arkadaşlar. O seviyelere gelse de birazcık e, satış yiyor. E, bizim yirmi altı nokta dokuzları yirmi yedilerin üzerine düz hesap olarak yirmi yedi doların üzerine çıkmamız lazım ki onsta o zaman rahatlayalım ve yirmi yedi buçuğu hemen test eder diye düşünüyorum. Eğer yirmi yedinin üzerinde bu gece kapanış olursa. Bakın şöyle bir Fibonacci dirençlerimizi de çizdiğimizde e, benim yeşil ortalamam bakın hemen hemen yirmi yedi dolara denk geliyor. Onun üstünde de yirmi yedi nokta dörtlere denk geliyor. Onun üstünde de yirmi yedi nokta yedilere doğru giden bir hareket söz konusu olabilir ama öncelikle biz bir yirmi yedi doları geçelim. Ondan sonra e, hareket başlasın. Peki bu hareket ya bu gece gelebilir ya da e, yarın e, öğlen saatlerinden sonra gelme olasılığının olabileceğini düşünüyorum. Yani ona göre siz de kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Neden mi diyor, diyor, diyorsunuz arkadaşlar? Onun sebebi de şu. Ee, burada bakın e, altın kesişmeye doğru benim ortalamamda bir e, hareket var. E, göstergelerime baktığımda kısa vadeli ve uzun vadeli de yukarı doğru bir hareket var. R S I'da net bir şey göremiyorum arkadaşlar maalesef. O bana sadece bir soru işareti bırakıyor. E, elli üç seviyesindeyiz. Zaten elli seviyesinin üzerinde olmamız iyi bir şey ama şuradan dönüp yukarı doğru kırmamız için e, daha sert bir şekilde yukarı dönmesi lazım. E, o yüzden gümüş onsta ben aşırı güçlü bir hareket şu aşamada göremiyorum. O yüzden en azından e, benim düşüncem teknik olarak yarının e, gözlenmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Evet, günlük bazda değerlendirdik. Şimdi beş saatlik baza geçiyorum. beş saatlik bazda ise bakın orada R S I'ye bakalım ilk başta. Orada biraz daha net de olsa e, yukarı doğru gidişatı görebiliyorum. Kısa vadeli ve uzun vadeli R S I yukarı doğru gidiyor. E, ama burada yeşil bir tane ortalamam var. Yeşil ortalamam da benim yirmi altı nokta dokuzlardan geçiyor. Ne tesadüftür ki hep buraları buluyor. Demek ki yirmi altı nokta dokuzların üzerine çıkamadıkça beş saatlikte de bir rahatlama olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Şuradan da bir Bollinger bandımı kontrol etmek istiyorum. Bollinger bandımın e, açtığımda yukarılara doğru hareketin yirmi yedilere doğru olabileceğini gösteriyor bana. E, günlük bazda ise yirmi yedi buçuklara, yirmi yedi nokta dörtlere doğru bir hareketin yarın olabileceğini, potansiyelin olduğunu bize anlatıyor. Tabii ki öncelikle yirmi yedi doların üzerine çıkmamız gerekiyor bunun için.
Şimdi gram tarafına geçeceğim. Gram tarafında demin ne dedik? Kritik seviyelerimiz e, altı kırk bir'de arkadaşlar. Şimdi altı kırk bir seviyesinin neresindeyiz? E, onu sizlerle beraber inceleyeceğiz. İlk olarak fiyat grafiğine yine bakıyoruz burada arkadaşlar. Fiyat grafiğinde e, ufak bir doji oluşsa da ben e, altı kırk bir üzerinde e, bulunduğumuz için bakın altı kırk beşteyiz şu an. Bunun da nasıl olduğunu söylerseniz onsa göre neden böyle iyi dersiniz. Dolar yükseldiği için e, hem gümüşü hem de e, altın gramı yukarı doğru çekiyor. Dolayısıyla e, ons tarafında yarını en azından beklemek gerekir mi diye soru işareti bırakırken altın, e, pardon gümüş gram tarafında ise altı kırk birlerin üzerinde olmamız bize yükseliş sinyalinin olabileceği konusunda bize bilgi veriyor diye düşünüyorum. Kapanışı sizlerle beraber değerlendireceğim. Ben en azından e, altı kırk üç arkadaşlar diye söyleyeyim size. altı kırk üç üzerinde kapanış olursa e, yükseliş sinyali verir diye düşünüyorum. Bu şekilde bunu not alalım. Ee, yine e, ons tarafında da düz olarak yirmi yedi dolar üzerine çıkmamız gerekiyor rahatlaması için diye bunu da not düşüyorum. Ve şu alt tarafları bir yere bunu da kaydediyorum. Yarın sizlerle beraber tekrardan değerlendireceğiz inşallah. Ve beş saatlik grafiğe de bakmak istiyorum. beş saatlik grafiğe de baktıktan sonra da videomu bitireceğim. beş saatlik grafikte ise bakın R S I benzer şekilde yukarı doğru bir hafif hamle yapmış durumda. Ee, kısa vadeli ve uzun vadeli su R S I'lar yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. E, fiyat grafiğine baktığımda ise orada da e, bizim altı kırk üç altı kırk dörtlerde e, bizim bir desteğimizin artık oluştuğunu görüyorum. Ben şu yeşil ortamada bakın altı kırk dörtlerden geçiyor. O ortalamanın üzerinde kaldıkça yukarı doğru altı ellilere doğru ben hamle yaparız diye düşünüyorum. Ama şu altı kırk dört hele altı kırk beş üzerinde kalırsak biz bu gece on ikiden sonra o zaman e, gram gümüş tarafında rahat bir şekilde e, yükselişleri bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, özetimizi de buraya koydum arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine yarın görüşeceğiz inşallah. Kendinize bakın. Hoşça kalın.